Çok kıymetli basın mensubu kardeşlerim, biz aslında bu akşam bir araya gelirken bu toplantıyı biz 10 Ocak'ta Çalışan Gazeteciler Günü'nde bir araya gelmek suretiyle icra edecektik. Fakat o sıralarda il dışına Ankara toplantısına hazırlığımız devam ettiğinden Ankara dönüşü bir araya gelmeyi düşünmüştük. Dolayısıyla toplantımız bugüne kaldı. O günde ben gene 10 Ocak'ta elimizden geldiği kadar çalışan gazetecilerimizi ofislerinde ziyaret etmek suretiyle Çalışan Gazeteciler Günü 10 Ocak gününü kutlamıştık. Bu vesileyle tekrar 10 Ocak Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Rabbim sizlere de güç ve kuvvet versin. Rabbim Hakkari'mizde kıymetli basın mensuplarımızla bir arada beraber yol yürümeyi de bize nasip eylesin. Zira sizler de çok kıymetli bir görev icra ediyorsunuz. Elbette biz siyasetçiyiz. Kendi görev alanımızda vatandaşımıza hizmet gayreti içerisinde yol yürürken sizler de aynı şekilde vatandaşımızın en kısa ve en hızlı ve en doğru bilgiye ulaşması için gayret gösteriyorsunuz. Bu çok kıymetli bir vazifedir. Bu vazifeyi icra ederken aynı zamanda toplumsal hassasiyetlere de bugüne kadar Hakkari basını olarak saygı gösterdiğinizden, hassasiyet gösterdiğinizden dolayı ben sizlere ayrıca şükranlarımı sunmak isterim. Hakkari elbette kıymetli bir memleket. Hakkari'mizin elbette kadim bir kültürü var, örfü var, adeti var, hassasiyetleri var. Bu anlamda bugüne kadar bütün hayatımızda biz şunu sizden gördük. Her zaman Hakkari'nin toplumsal barışına, hassasiyetlerine, örfüne, inancına, adetlerine, kültürüne hizmet ettiniz, katkı sundunuz ve her zaman da bu şekilde gerçekten verimli bir çaba içerisine girdiniz. Bu açıdan da dediğim gibi gerçekten siz takdiri her zaman hak ediyorsunuz. Biz size bu anlamda da şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bu Anlamda biz sizlere gününüzü yeniden hatırlamak ve bundan sonra da bir arada yeniden Hakkari'mize hep beraber sahip çıkmak ve Hakkari'mizin insanına hizmet etmek anlayışı içerisinde yol yürürken malumunuz olduğu üzere biz geçen hafta Perşembe günü Türkiye yüzyılında nasıl bir Hakkari Çalıştayı bir anlamında bir çalıştay gerçekleştirmiş olduk. Kamu kurumlarımızdan, üniversiteden, Gençlik Spor'dan, AFAD'dan, Sağlık Müdürlüğü'nden, üniversiteden ve değişik STK'larımızdan işin ehli olan insanlarla bir araya geldik. Çalıştay 1, biz Türkiye yüzyılında nasıl bir Hakkari görmek istiyoruz sorusunu sorduk ve yaklaşık 8-9 masada insanlarımız, katılımcılarımız, işin erbabı, işin uzmanı, sanattan kültüre kadar, gençlikten kadına kadar, spordan eğitime kadar, inançtan değerlere kadar, şehirden kentsel dönüşüme kadar, depremden ve deprem anında alması gereken önlemlere kadar ciddi bir çalışma yapmak suretiyle masalarımızdaki notlarımızı aldık ve bir rapor haline getirdik. Elbette önümüzdeki süreçte bu rapor bizim Hakkari'deki çalışmalarımız için bize yol haritası olacaktır. Bu anlamda yaptığımız çalıştay bir elbette ilktir ama son değildir. Biz şuna inanmışız. Hakkari'mizde, Hakkari'mizin siyasetinde ve Hakkari'mize hizmet ederken biz kafamıza göre hareket etmeyeceğiz. Biz şehrimizin dinamikleriyle beraber şehrimizin sorunlarını çözerken o sorunlara vakıf olan işin uzmanlarıyla beraber insanımıza, vatandaşımıza, halkımıza sormak suretiyle ihtiyaçlarımızı, taleplerimizi, sorunlarımızı ve çözüm önerilerini almak suretiyle beraber yol yürüyeceğiz.
Bu anlamda biz şu kültüre inanmışız. İstişarede rahmet vardır, istişarede bereket vardır. Danışmada danışan insan <coughs> ortak akılla hareket ettiği zaman elbette hataya düşme oranı çok aza düşmektedir. Bir insan tek başına yanılabilir ama bir toplum, ama bir ortak akıl kolay kolay yanlışa düşmez. Dolayısıyla biz istişarede rahmet vardır ilkesinden hareketle insanımıza, vatandaşımıza, işin erbabına danışmak suretiyle Hakkari'mizin taleplerini, sorunlarını masaya yatırdık. Çözüm önerilerini gene masaya yatırdık ve bizim için elbette önümüzdeki süreçte belediye seçimlerinin arefesinde, belediye seçiminin çalışmalarında, yani yerel yönetimlere talip olduğumuz bu süreçte bizim için bu çalışmalar yol haritası olmaya devam edecektir. Biz elbette şehirde yaşıyoruz. Sorunları aşağı yukarı hep beraber biliyoruz. Ancak yine de ben bir hukukçuyum. İnşaat alanında, deprem anında, sağlık meselesinde, spor meselesinde, gençlik, kadın, kültür ve diğer konularda işin uzmanları bizden bir adım daha vakıftır olaylara. Bunlardan fikir edinmek suretiyle biz Allah nasip ederse 31 Mart 2024 yerel yönetimler seçiminde bu ortak aklı, çözüm odaklı ve önümüze bir yol haritası koymak suretiyle adımlarımızı atacağız ve Allah nasip ederse değerli basın mensubu kardeşlerim, biz bu yerel yönetimler seçiminde bu sefer çok iddialı olduğumuzu gerçekten dile getirmekle birlikte bu inancı paylaştığımız için biz yarın memleketin sorunlarını ve çözümlerini elbette önümüzde görmek, sorunları masada tutmak suretiyle çözümlerini bizim vatandaşımızın önüne sunmak için böyle bir adım attık. Değerli arkadaşlar, elbette bundan sonra da kıymetli basın mensuplarımızla zaman zaman bir araya geleceğiz. Daha önce bir araya geldiğimiz